Parktaki kıza lan ne kadar güzel. Ben hemen yanına gideceğim.
Ulan ulan bebek pol asker git buradan. Git.
Ya ben aşık oldum ona.
Oo, aa.
Git git, aşık oldum ben.
Yok yok, o çok güzel bir kız. Benim sevgilim olacak ya. Senin yok muydu oğlum geçen sevgilin hani?
Ya hayır, onu sen aldın gittin ya. Bu benim artık, bu sevgilim.
Yok yok, o da benim, bu da benim. Ben çok çok eşliliğe inanıyorum.
Hayır hayır, bu benim sevgilim olacak.
Ya baba şuna bir şey
Buna bakmayacak.
Çocuklar ne yapıyorsunuz lan burada siz?
söyle, bu ne diyor?
Ya ben gördüm ilk, aşık oldum kıza.
Sen ne diyorsun?
Yok yok, ilk ben gördüm baba. İlk ben gördüm, benim sevgilim.
İlk Kamil görmüş.
Heh.
Hayır, arkamdan geldi o yalancı.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Ya yalancı.
Yani arkandan gelecek olan tek şey şu.
Tamam.
Al lan, al lan, al lan.
Aa, aa, hayır. Aa.
Benim oğlumdan önce gördüm diyor bir de. Kamil şimdi senin kaç tane sevgilin oldu?
Ee, bu ikinci olacak baba.
He, tamam, daha iki tane daha hakkım var oğlum. Yarasın vallahi sana.
Heh.
Ya ben eve
Ne bakıyorsun lan?
<laughs>
Lan oğlumun sevgilisine mi bakıyorsun lan yoksa sen?
gidiyorum ya. Tamam. Aa, ben eve gidiyorum ya.
Lay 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 lay.
Hadi oğlum Kamil, arkadaşınla sonra oynarsın.
Neyse hadi. Heh.
Hadi bugün eve gidiyoruz, hadi gel.
Ya of ya. Neyse seni çok seviyorum, hadi görüşürüz.
Bak ya bize içeriden bakıyor bir de bebek asker. Gel lan buraya.
Ne oldu ne oldu, benim manitam oldu.
Arkadaşlar videoyu bir saniyeliğine bölüyorum. Minecraft parodileri Zengin Fakir oyunu iki sonunda çıktı. Arkadaşlar bu oyunu indirip oynamak istiyorsanız kanaldaki aşağıdaki linklerden birinden indirebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar mükemmel bir oyun oldu. Kesinlikle indirin. Zengin Fakir oyunu ikiyi kesinlikle indirip oynayın. Minecraft parodilerinin yeni oyunu arkadaşlar. Hadi bakalım, iyi eğlenceler size.
Ya bu Kamil'in bilgisayarı da nasıl bir bilgisayar ya? Ne Roblox var ne Minecraft var, hiçbir şey yok ya. Bu nasıl bilgisayar ya?
Lan oğlum bilgisayarım üstüne zıplama, ne yapıyorsun ya?
Bu ne dandik bilgisayar? Ne Roblox var ne Minecraft var, hiçbir şey yok ya.
Dandik bilgisayarsa git oynama, git oynama, git, senin bilgisayarın falan da yok zaten, ben burada oynarım oyunlarımı, var hem de bir sürü oyun.
Ya şuraya oyun yükle, ben oynayacağım ya.
Yok var oyun zaten, sana göstermiyorum, gizledim oyunlarımı.
Ya ben oynamak...
Ne oluyor burada? Niye bağırışıp duruyorsunuz burada?
Gelmiş benim bilgisayarım üstüne zıplıyor baba.
Oğlum la bilgisayarı biz kaç paraya aldık biliyor musun bit pazarından?
Ya dandik bilgisayar almışsınız, oyun yok, bir şey yok.
Lan sensin lan dandik.
Çalmışsınız da siz kesin ya.
Ya bebek asker var ya, seni bir kere balkona kitlemeden evin içinde insan gibi misafir edelim dedik. Onda da böyle yapıyorsun. Gene ki hak ettin balkona kitlenmeyi sen.
Tam şımarmış baba bu, şımarmış ya.
Hayır hayır hayır. Çok soğuk orası, çok soğuk orası.
Şımarmış vallahi ya. Çok mu soğuk?
Evet.
Al lan, al sana soğuk, al sana soğuk.
Aa, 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 aa. Aa, vurma amca.
Sen benim oğlumun bilgisayarını niye kötülüyorsun?
Ha bunu Bodrum'a kilitleyelim bundan sonra. Bodrum'a yok mu şunu kilitleyecek bir şey buraya? Dur dur bekle. Lan oğlum gel. Gel gel. Gir lan Bodrum.
Hayır git ya, bize ne, sana ne ya.
Aa vuruyor bana. Şunu koy baba, içeri koy. <laughs> Gir, gir içeri.
Gel lan buraya. Gel çabuk, gir içeri.
Geç.
Ya hayır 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 hayır
Geç
Gir içeri, gir.
hayır.
içeri.
Aa.
İçeri geç. Lan ne kadar ağırmış bu da. Hadi bakalım. Tamam.
Ya.
<laughs>
Buradan çıkamaz ki bu beş sene. Valla oğlum.
Lan oğlum kırma lan, kırma.
Ya.
Kırma lan, kırma lan, kırma lan. Bak Kerem komiseri çağırırım bak ha.
Aa, aa.
Baba senin telefonuna S M S mi geldi? Ben bir ses duydum.
Geldi galiba. Ama dur, S M S'ten önce şöyle bir bunun rezilliklerini çekip YouTube'a yükleyeceğim.
Aa, çık, kaçtım kaçtım kaçtım.
Gir lan içeri. Gir çabuk, içeri gir. İçeri gir. İçeri gir. İçeri gir. Gir.
Ya of ya.
Daha işim bitmedi seninle. Heh, şöyle koyalım. Tamamdır. Şöyle de kamerayı koyalım. Heh, tamamdır.
<chuckles>
<laughs> Bir de Kamil oğlum sen şuraya bak.
Heh, tamam.
Ben ka- kamerayla çek. Ben de döveyim. Döverken YouTube'a yükleyelim bunun videosunu.
Tamam tamam hadi.
Evet, üç.
Başlattım.
Heh, başlat. Al lan, al lan, al lan. Keriz lan, keriz. Al, al, al.
<laughs>
Ya amca ne yapıyorsun amca?
Heh, şöyle çıkartalım.
Ya vurma vurma.
Ya baba bunu YouTube'a atarsak sıkıntı olur ya. Kerem komiser görürse.
Allah.
Tamam tamam, gel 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 gel. Al.
Oo ne güzel balonlar.
<chuckles>
Oğlum bunu benim evimden çalmışsınız.
<laughs> Oğlum sana hediye ediyoruz.
Bunlar benim balonlarım zaten.
La o bizimdi zaten. Sana hediye ettiğime minnettar olman gereken yere boş boş laf atıyorsun bize ya.
Ya ben balonlarımı alıyorum evime götüreceğim ya.
Gel lan, al lan, al lan. Kamil telefonumu getir, S M S gelmişti en son.
Getiriyorum. Aa, telefonun nerede? Dur.
Acaba bebek asker mi çaldı ki?
Aa, telefonunu çalmış herhalde.
Telefonum nerede lan?
Bilgisayardan ben WhatsApp şey açmıştım uygulamayı, dur.
Silah var bende.
Gel gel. Burada gözüküyor.
Evet.
Bak burada bir şeyler yazıyor baba, ben okuma yazmam yok.
Oğlum benim de göz
Ha, okumayı bile bilmiyor Kamil.
Oğlum seni.
gözlüklerim yok ya, ne yapacağız? Bebek asker gel lan şuraya oku.
E tamam ben okurum ya. Aa, ya!
Ne olmuş?
Benim aşık olduğum kızı kaçırmışlar dün.
Hadi ya oğlum, senin aşık olduğunu kızın olduğunu nereden biliyorlar?
Fotoğrafını koymuşlar buraya, ben şimdi görünce söyledim.
Oğlum bak, bir daha Kamil'in sevgilisine yan gözle bakarsan dayağı yersin lan.
Aa, aa.
Bir de benim aşık olduğum kız diyor utanmadan hala.
Utanmadan hala. Kamil gel kurtaralım.
Hadi kurtaralım.
Bebek asker yok.
E ben gelmeyeyim mi? Benim silahlarım var bak bir sürü.
Bizim yok mu? Orada yok mu ki? O yok.
Onlar değil, elimdekiler.
Al.
Ver bakayım.
Alın size de vereyim şunları.
Ver bakayım. Heh.
Tamam hadi gidelim.
Şöyle bir deneyeyim üstünde.
Üç tane silah kalmış.
<laughs>
Bebek asker takip etme lan bizi sakın.
Amca gel.
Takip edersen seni balkona kilitlerim bak.
Amca gel, sana silah verdim.
Ver, ver bakayım.
Aldı Kamil çaldı.
Ah, aha burada.
Tamam. Eğer gelirsen beni, seni balkona kilitlerim bak. Takip etme sakın bizi.
E ben de geleyim. Yardım ederim size.
Yardım mı edersin?
Hadi gelsin, tamam hadi gel.
E tamam hadi gel, hadi gel, hadi.
Evet. Geliyorum.
Hı.
E neredeymiş amca? Bakmadık ki.
Ne bileyim. Oğlum mesaja sen bakmadın mı? Ben bakmadım.
Durun gelin gelin, araba burada, araba burada, gelin.
E sen hemen çıkalım dedin evden.
Ben süreceğim bu sefer. Zıplayın bakayım.
Ya küçücük boyunda ne sürüyorsun ya?
Ya oğlum sen ne zannettin, eski ben Tokyo Drift'te oynadım, haberin var mı?
O ne la, ben hiç oynamadım.
<chuckles> Tokyo Drift'te oynadım ben. O filmi sen bilir misin be? Ya neredeymiş bu?
Amca ne diyor bu ya?
Baba konum konumda çıkmıyor mu ya bu?
Konum gizli gel görünmeden.
Şaudi.
Şimdi bana gel gizlice kimseye görünmeden.
Allah Allah.
Oo amca ne güzel şarkı söylüyorsun sen ya.
Bir daha söyle baba hadi.
Bebek asker. Şansını zorlama.
<laughs>
<laughs> Aha da burada işte burada. Gelin bakalım. Kapıyı açık unutmuşlar, ben kapatayım. <laughs> Neyse hadi bakalım girelim.
Gir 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 gir. Dal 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 dal. Ama bebek
Allahu Ekber. Dur
Ya
askere, ama bebek askere.
dur.
dur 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 vurma dur.
<laughs> Dövüyor mu dışarıdan?
Allah.
<laughs> Dal dal dedim ya oğlum işte.
<laughs> Oo.
E, burada hiçbir şey yok.
Oğlum niye benim sıramdan alıyorsun ya?
Allah.
Kafan basmıyor mu senin bebek asker?
Bebek asker.
E, al hepsini sen ya, ne olacak ya?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Rastgele alıyor mu gene?
Deli ediyor beni.
Bak.
Rastgele alıyor. Ben orada üç tane sıra var orada. Yani sanki ben koydum onları oraya. Allah'ım ya Rabbim.
Beni delirtme ya. Yaparım sana.
<laughs> Dur şuradan.
Bakın çocuklar, öncelikle şimdi yasal uyarıyı geçeyim size.
Hmm.
Şu gerizekalı silah kullanmak yok, tamam mı?
Hmm.
Kendimize çarpıyor sonra.
Tamam.
Heh.
Tamam. Bir şey diyeceğim bu arada baba. Sen bizim arkadaşlarımızdan destek istemedin. Trambolin orada destek isteyelim bence.
Gel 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 gel.
Dur.
Toplan toplan toplan. Toplan.
Hoppa. Heh.
Evet arkadaşlar, Allah'ı, Atatürk'ü ve anne babanızı seviyorsanız kesinlikle kanalımıza abone olup videoyu beğenin, tamam mı? Bunları yapan herkesin anne ve babası ölümsüz olur inşallah ve milyoner olursunuz inşallah. Amin.
İnşallah. Amin.
En.
Hadi göreve devam.
Hadi bakalım.
Dın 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 dın.
Haydi. Allah.
Burada kediler
Bence
Bebek asker.
var.
yukarı çıkmadan sıkın şöyle.
La bebek asker.
Yukarı çıkmadan sıkın.
Hoppa.
A, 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 a. Ah kurtar. Heh tamam geldim. Vur şunlara. Bak hala zıplıyor.
Lan ben kaldım.
Hala zıplıyor ya pislik, gel lan buraya. Kaytarıyor resmen.
Gelemiyorum, dur geleceğim şimdi.
Korkak kedi. Ha, bir saate gelir o da.
Bir saate
Bize
Hop.
gelir, hadi bekleyelim biz.
temizletiyor baba, bize enayi, bize enayi yerine koydu bu sefer vallahi bu sefer.
Hop geldim.
Ben enayi yere koyduysa ben ona bir tane vurayım.
Şöyle.
Okkalı bir tane.
Vurma vurma amca, ben buradayım.
<laughs>
Çıkıyorum.
He.
Alın lan. Alın lan. Alın lan. Alın.
Bu mağarayı bitirelim. Ben senin evine gelip o mikrofonunu kopartacağım yerinden.
Ya neden?
Görürsün. Vur şunlara, vur şunlara, vur şunlara. Oha, üste bile çıkmışlar hayvanlar.
Aa, yalnız buraya bakın, bunun içinde balıklar yok. Ana iki tane neydi bu hayvanın ismi ya?
Ana ölü balık var burada.
Deniz anası. Deniz anası var burada da.
Acaba tadı nasıldır ki ya?
Kamil balık ölmüş burada bak.
Ha bunları biz cızbız yaparız. Hamsi bunlar herhalde.
Ya amca nasıl bir hayvansın?
Hadi gidelim.
Deniz anası bile yemek istiyorsun ya.
Yo ben istemiyorum, sen istiyorsun. Geç bakayım.
<laughs> Hayır hayır ben istemiyorum.
Gir lan içeri, gir çabuk çabuk.
<laughs> Ben istemiyorum.
Gir seni bir çarpsınlar, gir.
Ya of ya.
Eğer kaçmaya çalışırsa diye şuraya bir tuzak hazırlayayım ben.
<laughs>
<laughs>
Cız cız etmiyorlar mı? Cız.
Ay, yok yok bir şey yapmıyor bunlar. Bir şey yapmıyor.
Heh.
Boğulacağım ben kaç. Ah!
<laughs> Hadi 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 gelin gelin üst kata.
Öldüm.
Yukarı yukarı yukarı.
<laughs> Öldüm.
Den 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 den. <gasps> Bu ne kalabalık.
Dırrrr.
Aa!
<laughs>
Oğlum Kamil, oğlumu şehit ettim la.
Ya amca ne mal adamsın ya.
Mal mı?
Tamam tamam, bunları vurun vurun.
Kendi oğluna bile vuramadın ya. Tut, koruyamadın kendi oğlunu.
Kendi oğlum olmayan kişilere daha fazla vururum ama. Öyle de bir durum var.
Ya yok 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 gerek yok.
Şöyle şurayı vur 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 vur.
Kendi oğluna bunu yapan başkasına neler yapmaz.
O kendi oğlumu var ya.
Şöyle şuraya.
Kendi oğlumun karısı için uğraşıyorum şu anda. Oğlum mal mısınız nesiniz siz ya?
Aa. Aha burada burada işte burada.
Aha, içeriye kaçırmışlar bunu.
Aa, oğlum beni kıskandığın için beni vurdu.
Lan bebek asker uzaklaş lan, uzaklaş uzaklaş uzaklaş, çık çık çık.
La şunları öldürseniz kıza bırakın ya. Aa. Ya amca şu yukarı baksana amca, yukarı bak.
Korkma. Korkma, seni kurtaracağım birazdan.
Ya yukarı
Oha.
O ne var yukarıda, ne var?
bakın.
Dev iskelet var lan, dev iskelet var.
Allah, bu ne lan böyle? Ulan sen benim sevgilimi kaçırırsın ha. Ulan sen şimdi işin bitti lan.
Ya senin sevgilin değil o benim sevgilim.
Benim sevgilim. Allah! Aşağı düşürdüm. Vurun vurun.
Vurun kahpeye, vurun.
Aa be, beni vurdunuz.
Seni vururum ben zaten. <laughs> Sana vurma, seni vurmak benim için büyük bir zevk
Ya, aa, ya.
Lan!
bebek asker.
Ya sus amca sus.
Sakın benim sevgilime vurmayın yanlışlıkla.
Tamam dur, tamam.
Aha.
Heh, tamam.
Ah yendik onu.
Tamam tamam. Dur Kamil, bir, bir saniye bir sakin ol.
İşte bu kadar.
Şimdi e, bu kızı aranızda paylaşamıyorsunuz değil mi bebek askerle?
Ha. Yok o benim sev... Bak bak atarı.
Bebek asker çabuk bırak. Çabuk kızı yere bırak bebek asker, çabuk çabuk.
Bırak. Bak silah doğrulttum.
Tamam tamam. Tamam bıraktım.
Heh tamam. Şimdi ben bu anlaşmayı sizin aranızda çözeceğim, tamam mı? Gelin buraya. Gelin toplanın toplanın toplanın. Heh. Şimdi en erkek olan kim? Bunu kanıtlamak için bir yarışma yapacağız, tamam mı? Bakın burada gördüğünüz gibi bir kapı var böyle aşağı açılıyor.
Evet.
Heh.
Evet.
Ee, bebek asker.
Bizi itmeyin.
Bebek asker buradan düşünce ölünür mü ölünmez mi? Onu ölçeceğiz şimdi, tamam mı? Ama tramboline atlamak yok. Şuraya yere atlayacaksınız.
<laughs> Niye etraf koymuşlar oraya, biz niye yere atlıyoruz?
Tamam.
Lan lan.
Bebek asker.
<laughs>
<laughs> Oğlum itme beni.
Kendini kanıtlamak için kendini kanıtlamak için bir şans veriyorum. Atla bebek asker.
Ya hayır. Tamam. Manitamı da alayım öyle atlayayım o zaman.
Hayır, kaçırıyor. Kaçırıyor Kamil.
Ben atlıyorum lan buradan.
Dok.
<laughs> İki E S bir diye gitti vallahi bebek asker.
<laughs>
Atlıyor, kaçıyor lan.
Lan oğlum hayır. Allah.
Bizi burada rahatsız edemeyecekler aşkım gel.
Aa, yok yok. Aşkım gel.
<laughs> Kamil.
Aa, aa, oğlum yapma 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 işte.
Kafana sıkarım lan senin böyle.
Tamam hadi e, hadi bakalım şey yapalım.
Tamam o zaman e, karıyı da e, bir şey yaptığımıza göre artık gördüğünüz gibi arkadaşlar e, sizce yorumlarda yazın. Kamil'in sevgilisi mi olsun, bebek askerin sevgilisi mi olsun, yorumlarda yazmayı unutmayın. Sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi de sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Tıklayın ve izleyin. Abone olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere ve de bay bay.
Bay bay.
Ay.